Ulan Üftade. Uyumadın gitti, gecenin bir yarısına kaldık ha. Bozoluk'ta saat sekizde gözünü yuman karı. Bu saat oldu hala ayakta. Ne fizik tedaviymiş arkadaş. Kadın küllerinden yeni doğdu ha. Kuzucuklarım da burada. Ben buradan kendime bir beş yüz mazot alayım. Yok lan. Beş yüz çok. İki yüz neyine yetmiyor.
İsmail.
Üftade.
Ne yapıyorsun sen gene orada?
Ne yapayım ya? Bahçede ne yapılır? Çiçek ekiyordum.
Çiçek.
Hani sen uyuyordun lan?
Ne bileyim, uyku tutmadı. Ya gece gece çiçek nereden düştü aklına? Hem bak kapıyı da açık bırakmışsın, dondum içeride.
Ya yakında toprağa karışacağız ya. Çekiyor herhalde Üftade.
Ya deme öyle şeyler diyorum sana. Hem Allah'tan ümit kesilmez. Oy kurban olurum, senin asapların bozuldu değil mi? Ha? Haydi içeri geçelim, bir de üşütmeyesin ha.
Ay benim asabım bozulmuş Üftade.
Hı.
Hadi gidelim içeri.